Yarıştayız kanalından herkese selamlar. İstanbul 7. Koşu, Bi'Talih Uluslararası Topkapı Koşusu hakkındaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bu koşuya yurt dışından 3 safkan iştirak edecek. Fransa menşeli olan bu safkanlardan 1 numaralı Austral ve 7 numaralı Sierran ön grup beklemesi yapıp düzlükteki ataklarıyla netice elde edebilen formda isimler. 4 numaralı Super Cult ise güçlü bir sprinter, son metrelerde ciddi ataklar sergileyebiliyor ve Katar, Fransa'da çok daha iyi gruplarda başarıları olan bir safkan olduğunu belirtmek istiyorum. Katar derbi galibi olan bu safkan yarın bence bu grupta arası olsa da son metrelerdeki o güçlü ataklarıyla kazanmaya yakın görünüyor. Eksik koşması halinde başta yurt dışından gelen Austral ve Sierran olmak üzere temsilcilerimizden Burgaz şanslı hale gelecektir. Bütün safkanlara gerek misafir gerek kendi temsilcilerimiz olmak üzere başarılar diliyoruz. Kazasız belasız güzel, keyifli bir mücadele olmasını da temenni ediyorum. İstanbul programında müşterek bahise katılacak olan herkese şimdiden bol şans dilerim. Kendinize iyi bakın.